Herkese yeniden merhaba. Dysmantle'ın yeni videosunda karşınızdayım. Geçen e, videoda şeyi söylemiştim. Daha doğrusu mit tabletlerine gitmiştim ve hepsini yapmıştık. Şu an sıra mahzen mezarlara geldi. Sırayla onlara gireceğim. Şöyle başlayayım yavaştan. Ha, bunu biliyorduk zaten. Bunu bir denediydim bir iki kere. Şöyle yapsam. Zaten varmış bu. Koşma hızı. Şöyle. Şöyle direkt. Burada can önemli ya. Başka bir şey değil. Ve ilki bitti zaten. Şöyle. Hemen ben ikinciye geçeyim. Ona da tek, tek atabildim. Normalde onu şeyle kırsak da olurdu. Neydi? Hmm, bombayla. Şuradan geldim. Ben gidince açarım yine diğerine. Diğerine gelmiş oluyorum şu an. Ee, nereydi burası? Akutrus muydu? Öyle bir yerdi. Magma anomalisinin olduğu yerdekine geldim. Hemen ona gireyim de şimdi. Bir de aç diye. Hoppa. Bakalım nasıl bir yermiş burası. Ha. Şöyle yaptık. Şurada dedi. Şöyle yapsak. Şöyle yapsak. Yok. Şöyle bir yapalım. Hepsi. Tamam. Allah Allah. Çok anlamadım. Bir dakika bakayım, geri sarayım bir de. Şu an beş, dört, beş tane var. bir, üç, beş gitti. beşte. O zaman ikiyi yaparsak iki gitti, üç geldi. dört gitti, beş geldi. Şöyle yaptık. Allah.
Komple karıştı ortalık. Vallahi komple karıştı. Var mı lan burada ona benzer bir şey? Beşli açılacak. Bir yaptık. Bu gitti. Buna gidersek bir açılacak. Aynen. beş. bir. üç gidecek. Aynen. Bunu yaparsak üç gidecek. Yok. Şöyle yaparsak iki. üç gidecek. Ve öyle açılacak. Ha ha ha. Şimdi tekrar göstereyim de. Zaten yağmaladım diyor. Şimdi şunu basınca bir ile iki gitti. Şuna basınca iki gelecek. üç ve beş gidecek. Heh, bunu gidirtmek için bire basacağız. Ve iki gelecek. ikiye basacağız. üç gelecek. üçe basacağız. dört ile beş gidecek. Zaten de direkt açılacak. Bu da böyleydi. Bunu da burada öğrendim şu an taktiği. Ben diğerinde açarım zaten kaydı. Bir yer başkasına geldim şu an. Şöyle atlatalım bakalım aşağı var mı? Ne olacak? Heh. Ne? Aa. Şöyle yaptık. Öldük. Şöyle şöyle. Anam korktum lan. Yarı can baş. Ya tam can başladık şu an. Şöyle. Şöyle. Tamam. Şeyin arkasından geliyor mu? Şöyle. Tamam. Buradan da direkt tek yiyoruz. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Şöyle hızlıca geçtik şuraya. Yahu. Şu hızlı koşmayı bir çek. Yani adımlama hızı aynı. Bu gelsin. Buraya hız gerekmiyor ya. Buraya düzenli adım atmam gerekiyor. Şöyle. Tamam.
Hop yanlış. Hah, bir adım daha attık. Şimdi şuraya çıksın yola. Hah, buranın arkasından. Lan geç işte. Ha, çok kolay. Şansa kadar yaşadık vallahi yaşadık. Tamam. Şuralara dikkat et. Ölmeyeyim durduk yere. Tamam. Bu da böyle canımız çok olduğu için işte bunlar ya. Uyumanın önemi de burada işte ya. Teke ölmedik mesela. Ben bir diğerini de açayım. Kayıt tekrar. Bir diğerine de geldim. Wayford olana. Şuradan tam buradakine. Nereden oluyor? Şu bağlantı kulesinden geldim zaten buraya. Buna girelim mi? Nasılmış burası, bir bakalım bakayım. Hı. Bu gitti mesela şu an. Ha, aha. Nasıl olacak? Nasıl olacak? Derse gitti bu da. Geri saralım. Tamam, bunu açtık. Dikkatli. Şöyle yapsak. Şunu şöyle yapmasak. Hemen. Az bulduğum gibi ya. Ortayı bir oynatalım. Sonra şöyle oynatıp hmm. Şöyle yapsak ora kalacak. Orayı da şimdi ayarlayacağız. Şimdi şöyle. Tamam mı? Şöyle yapacağız. Hı hı. Bu nere? Bu da buraya. Ya olur mu? Olur gibi. Dur bakayım bir. Tamam, ben nereden çıkacağım? Ben şöyle çıkacağım. Tamam. Tamam. Bunu da yaptık. Oba. Dördünün ağırlığı. yirmi bin T P kazandık.
Neyse ben hangisine giderim bilmiyorum şu anda. Aa, bu ne? Buraya giderim muhtemelen. Tamam, buraya gidince açarım ben videoyu. Geldim yine dediğim yere, şuradakine. Cezaevinin olduğu yerdekine. Bakalım ben bu nasılmış. Hmm. Tamam, bunu biliyorum ya. Oo. Yeah. Dur, nasıl gideceğiz? Anam, buraya görmedim hiç. Dur bakalım bir. Ölünce yoksa şey mi? Aa, açılmamış. Tamam, şöyle. Şimdi şöyle gideceğim. Arada boşluk varmış. Dur. Tamam, böyle burası. Yahu. Kim koydu bunu buraya ya? Hemen oyuna suç buluyorum. Tamam. Allah Allah. Boş alan değil miydi o? Ben yanlış hatırlıyorum. Heh. Şöyle ya, tamam. Hoba. Bunu da tamamladık. Bu da kolaymış. Evet, hangisine gideceğim şimdi? Ha, buna giderim. bir, iki, üç, dört, beş tane kalmış. Yetişir mi ki ya? Yetişir herhalde ya. Şu membadakine gideyim. Sırayla gideyim de. Ben oraya varınca açarım zaten. Şöyle kullanıyorum bunu. Sağ sol sağ tıkladık mı? Direktman şeyi atıyor. İlk başladığımız base'e atıyor. Böyle şunları da koyayım da. Şöyle genel olarak teleportla oynuyorum. Şöyle birini göstereyim sadece de. Memba Polaris'te. Polaris'te olması gerekiyordu. Aynen. Tamam, ben oraya varınca açarım zaten kaydı. Gelmiş bulunuyorum. Şöyle aşağı ineyim. Evet. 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 Bu nasıl bir yermiş? Neymiş? Işıkla sıralanmış diyor. Ha, ne oluyor? Şöyle yapsak. Ha, böyle.
Öyle. Şu nerenin? Şöyle verdik bunu ışığı. Şunu oynayalım. Tamam. Tamam. Tamam da. Böyle olacak. Aynen. Aha, karıştırdık. Şöyle bir ol bakayım. Heh, ilk kapıyı açtık böyle. Buradakiyle. Şimdi buradaki nasıl olacak? Şimdi böyle yapacağız. Bu mecbur böyle olacak. Oradan oraya ışık gidecek çünkü. Şöyle de. Aha, direkt oturdu zaten. Biraz karışıkmış ya. Denemek gerekiyor. Biraz şansımız oldu gibi. Neyse. Dört tane kalmış zaten. Mahzen. Nereye giderim? Aha, buraya giderim. Direkt. Şöyle. Westport'a ben bir ışınlanırım. Oradan orada açarım zaten tekrar videoyu. Şöyle geldim, kilidini açtım sadece. Aşağı atlayayım bakalım. Haydi bakayım ne varmış ne yokmuş bakalım. Oo, bu ne? Bir kapı açıldı. Bununla da geçeceğim herhalde. Şöyle. Şöyle yapsam. Dur. Şöyle yapsak. Hatta şöyle yapsak. Bunun önündeki gitti şimdi.
Tamam. En baştaki mi gitti şimdi? Aynen. Onu da şöyle yaptık. Bu gitti. Burayı da kapatınca kafamız dinlene kaldı. Şurayı açınca zaten böyle bir kolay bir mahzenmiş. Hadi lan. Hop al gidiyoruz. Vallahi kolaymış bu mahzenler ya. Ben biraz zor diye aklımda kalmış da. En başta zaten bir tane girdiydik. Böyle kırılıyor falandı. Çöküyordu daha doğrusu. O bayağı bir zorlamıştı bizi de. Bir iki tane vardı öyle beni zorlayan ya. Bayağı zorlayan. Şu an hangisine gideceğim? Hemen bakıyorum, buna gittik, buna gittik. Buna gideceğim. Burada açarım ben videoyu zaten. Hemen şu üst ana kapıyı açacağız. Aynen, burayı temizledim çünkü daha yeni giderken. Bayağı bir şeyimize yarayacak, işimize. Şöyle. Pek bir şey de kalmadı artık da oyunu. Neyse ben gidiyorum oraya. Gidince açarım. Geldim yine. Ve hemen açayım da gireyim. Şay. Şöyle. Nasıl bir şeymiş? He, öyle bir şey. Bunları tek tek getireceğiz. Doğru mu anladım? Şöyle yapsak. Şöyle yapsak. Hı, anam. E, salaklık yaptım ben burada herhalde. Evet, geri saracağım. Aha, aha. İstesen adım atmayacak şeyler böyle sinirlendiriyor ya. üç ya da dördüncü deneyişim bu. Allah'ım. Şunu geriye itiyoruz. Bunu gene buradan ittiriyoruz şöyle. Şunu şöyle ittiriyoruz. Şunu da şöyle soktuk buraya da bunu. Şimdi şunu şöyle ittireceğiz. Şöyle. Ya senin ben.
Tamam. Haydi oğlum. Başarabiliriz. Yapabiliriz. Şöyle. Bak. Dayın da adım atmıyordu orada. Lan yürü işte şuradan. Shift'e basmadan ilerleyelim. Diyorum elim kayıyor shift'e ya. Sonunda. Bayağı oldu yani. üç dört kere denedik yani. Yani bulmacayı çözdükten sonra da üç dört kere denedik. Bayağı bir vaktimiz gitti. Buradaki de bitti. Kaç? üç kaldıydı herhalde. Aynen. Şuraya bir T P olayım ben de. Ha. Ben gidince açayım ya oraya. Lawrence çiftliğinde de bir tane radyo buldum.
The island has fallen.
Adayı kaybettik. Ben de mi kaybedeceğim?
Am I to fall? Am I to leave this haven of my rest?
Dinlediğim bu sığınaktan çıkmam mı gerekecek?
This is an automated recording sent from K twenty-three, the Crown Station.
Diyor kralımız. Derken bu eve bakalım bakayım ne varmış. Buraları ben temizledim komple de. Şöyle topla. İhtiyacımız var mı bilmiyorum ama. Neyse ben oraya nasıl gidecektim lan? Orası çünkü yukarıda. Şimdi hatırladım. He. Neyse ben oraya gidince açarım zaten videoyu tekrar. O yukarıya da muhtemel buradan çıkacağız ya. Aynen. Şöyle şuraya gelince zaten çıkıyor. Şöyle. Şuradan bir gidelim. Ha burada da varmış. Radyo. Aa, aşağıda. Neyse hallederiz onu. Şeye bir gidelim de. Mahzene. Mezarlığa. Şöyle. Geldik. Şunları e, bırakalım. Şuradan da bir et alayım da. beş tane alsın, sıkıntı yok. Şöyle başlayalım bakayım ya. Allah. Hmm, bunu da hatırladım. Şöyle yapıyorlar. Şöyle yapıyoruz. Birle onun böyle açıldı. Aynen. Şu gelirse Birinci kapı açıldı. Sonra ikinci kapı açıldı. Yok. Allah. Ne hızdır. Biraz yavaşladı. Biraz daha yavaşladı. Aha. <laughs> Şu üçü sonra da. Sağ iki, ortam bir. Burada kolaymış. Hadi bakalım sonuncuya gidiyorum. Oraya varınca açarım zaten videoyu. Evet, sonuncuya geldik. Bundan sonra bir tane daha var. Kralın olduğu mahzen. Sonra mahzen nerede bitiyor zaten. Evet, buraya bir bakalım. Bura biraz değişik. Şöyle yapacağız. Şuna basacağız, şuna basacağız. Sonra şuna basacağız, şuna basacağız. Sonra şuna basacağız, şuna basacağız. Kapı açılacak. Aynen. Bir kere yaptım, aklımda kalmış bu. Hmm, yirmi farklı diyor, yaptık. Bunu açacağız ilk. Sonra şu karşıyı açacağız. Şurayı, sol taraftakini. Sonra şunu açacağız. Ve bunu açacağız. Aktif edeceğiz. Sonra buna tıklayacağız. Sonra bunu, bu açılacak zaten. Buna tıklayacağız. Bunu açacağız. Sonrasında buna tıklayacağız. Buna basacağız. Basmaya da gerek yok zaten. Bu kapı açılmış oluyor. Alacağız ve bitecek. Ben son yere gidiyorum. Orada açarım kaydı tekrar. Evet, kralın gömüldüğü, atıldığı yere geldik. Buraya gaz maskesi çıkılmaz mı? Çıkılmaz. Evet, gaz maskesi var. İncele diyoruz. Aşağıya in. Vay be, kral attıkları yer. Şimdi şunlara bakalım, bunlar neymiş? Kemik veriyor. Oldu. Bu ne? Bir mezar taşı.
Here lies the immortal king.
Burada ölümsüz kral yatıyor.
May he never see again, for all is lost if he lays his eyes on our innocent people again.
O bir daha onu o bir daha hiç görmezsin. Çünkü gözlerini masum halkımızın bir daha dikerse her şeyi kaybederiz.
Ameliyat için keskinleştirilmiş kaşık benzeri bir alet kullanılmış. Aşağıda bir şey var. Bu ne? Mezar taşı yazısı.
Here lies the immortal king.
Burada ölümsüz kral yatıyor. E geç hadi.
May he never walk again, for all is lost if he strides over the earth again.
O bir daha hiç yürüyemesin. Aa, çünkü yeryüzünde yeniden gezerse her şeyi kaybederiz. Tüm kemikler kırıldığında yürümek zordur. Allah. Mana taşı bulduk bir tane. Tamam. Şöyle. Bir mana yarığı daha bulduk. Aha. Boş ver. Daha önce gelmeliydim. Ne diyorsunuz? Bu ne? Lan bu şey gibi lan. Sid'in ağzında taşıdığı fındık gibi.
Here lies the immortal king.
<laughs> Ölümsüz kral yatıyor.
May he never speak again, for all is lost if he poisons the air with his lies again.
Bu daha hiç konuşamasın. Çünkü havayı yeniden yalanlarıyla zehirlerse her şeyi kaybederiz. Aa, dilini kesmişler ha. Dur bakalım. Dilini acı vericidir. Yani. Şuradan giremiyoruz. Şöyle bir deneyelim. Burası zaten gözüydü. Şöyle bir gidelim. Ne varmış? Demiri ne yapacağız oğlum? Burada ne varmış? E, anakart. Elektronik aman. E, mana yarığı. Bu ne? E, tamam. Allah ya Rabbi. Şuraya bir gidelim. Burada ne var lan? Hmm. Cezeleyelim bakın buraları. Kemiğe tüküreyim. Elektronik var. Şuradan gidelim. İyi. Aha.
Yani zaten bir şey kullanamıyoruz sadece. Neyi bulacağız? Bulalım bakayım ne bulacaksak. Şu neymiş? Bir tane kemik. Bu ne? Metal külçe. Bu ne? Aha, kopeş. Aradığımız da buydu. Değil mi burası? Muhtemel bitti. Bu neymiş? Neyse şu kopeşi yapalım da. Böylelikle mahzen mezarlar da bitti. Şimdi bir sırada ee, ikinci şey var. Balyozun bir üstü var. Şöyle oturalım. İcat et, üret. Burada kopeş. Tamam. Teçhizatı geliştir. Şurada mıydı? Aynen. seksen. Aha, titanyum yok. Neyse ben bunu bakayım ben bir de. Aha. Şöyle bir deneyeyim bir. Hı. Dur bakalım. <laughs> Ben bir titanyum arayayım da. Neyse efendim, bu bölümde bu kadar diyelim. Baktım biraz uzayacak. Bunu da ben diğer bölümün başında yaparım. Şöyle göstereyim eğer oluyorsa burada da. Aha. Aha, şu. Alan vurması yani olay o. Şöyle dalga dalga. Çok güzel farm yapılıyor bunda yani. <laughs> Eğlenceli yani. Neyse şunu da göstereyim. Şunu vurayım da. Oh. O zaman görüşürüz diyelim efendim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.